Selam geleceğin teknoloji guruları. Kendi oyunlarınızı, kendi uygulamalarınızı yapma fikri acayip havalı değil mi? Eğer programlama dünyasına şöyle bir dalış yapmaya hazırsanız, bugün size ilk dijital süper gücünüzü verecek bir şeyden bahsedeceğiz. Python. Hadi neymiş bu Python bir bakalım.
Şimdi kodlama lafını duyunca çoğumuzun aklına direkt o terleten matematik sınavları, anlaşılmaz formüller falan geliyor değil mi? Hani her an bir hata yapacakmışsın da her şey çökecekmiş gibi bir gerginlik. Ama size bir sır vereyim mi? Her kodlama dili öyle değil. Hele Python hiç ama hiç öyle değil.
Bakın, olay tam olarak bu. Python'ın size yapabileceği en kötü şey, en fena senaryo, dostum şuraya bir virgül koymayı unutmuşsun demek. Isırmaz, sokmaz. En fazla o anlık bir of ya dersiniz. O kadar. Yani korkacak hiçbir şey yok. En kötü ihtimalle klavyenize biraz trip atıp devam edersiniz. Peki, bu kadar rahat, bu kadar anlayışlı bir programlama dili nereden çıkmış olabilir? Gelin hikayenin en başına gidelim ve Python'ın o havalı doğum hikayesini bir dinleyelim. Her şey bin dokuz yüz doksan birde başlıyor. Guido van Rossum diye çok zeki ama bir o kadar da rahat bir abimiz var. O zamanki programlama dillerine bakıyor ve diyor ki, yahu bu ne böyle, sanki uzaylı alfabesi. Ben daha basit, herkesin okuyup anlayabileceği bir şey yapayım. Ve resmen bir hafta sonu projesi olarak hobi gibi Python'ı yaratıyor. Yani çıkış noktası bile canım sıkıldı bir dil yazdım rahatlığında.
İşte aradaki farkı en net burada görebilirsiniz. Başka dillerde ekrana küçücük bir merhaba dünya yazdırmak için bile bir sürü acayip sembol, karmaşık komutlar falan gerekiyor. Peki Python'da ne yapıyoruz? Sadece şunu yazıyoruz. Print hello world. Bu kadar. Sanki WhatsApp'tan arkadaşına mesaj atıyorsun. O kadar basit.
Tamam, tamam anladık. Python süper kolay. E ben bu yeni süper gücümle ne yapacağım dediğinizi duyar gibiyim. Merak etmeyin, asıl eğlenceli, asıl havalı kısım şimdi başlıyor. Evet evet, yanlış duymadınız. Hani o saatlerce başından kalkamadığınız oyunlar var ya, işte onlara benzer basit platform oyunlarını, macera oyunlarını falan Python'la siz de yapabilirsiniz. Düşünsenize kendi karakteriniz, kendi kurallarınız. Sonra da arkadaşa gel bakalım benim oyunumda kapışalım demek. Müthiş!
Discord'da kesin takılıyorsunuzdur. Peki sunucunuzda sizin emirlerinizi dinleyen, tamamen sizin yarattığınız bir bot olsa nasıl olurdu? İstediğiniz müziği çalan, komik espriler patlatan ya da kötü söz yazanları anında uyaran bir yardımcı. Python'la bunu yapmak çocuk oyuncağı.
Ve geldik en efsanevi, en hayat kurtaran kısma. O sürekli tekrar eden sıkıcı matematik problemlerini bir düşünün ya da her hafta hazırlamanız gereken o raporu. Python'a bir kere ne yapması gerektiğini öğrettiğinizde bu sıkıcı işleri sizin yerinize saniyeler içinde halledecek minik programlar yazabilirsiniz. Şaka yapmıyorum, ödevleriniz için size özel bir asistanınız olabilir resmen.
Ya da boş verin ödevi falan. Tamamen eğlenceye odaklanalım. Mesela arkadaşlarınıza şaka yapmak için sanki ünlü biriyle konuşuyormuş gibi sahte mesajlar üreten bir uygulama yapabilirsiniz. Olay tamamen sizin hayal gücünüze kalmış.
Aslında Python, farkında bile olmadan her gün kullandığınız teknolojilerin arkasındaki gizli bir kahraman. YouTube'da size önerilen o videolardan tutun da Instagram'daki o acayip filtrelere, oynadığınız oyunların grafiklerinden, kullandığınız devasa web sitelerine kadar. Nereye baksanız arkada bir yerlerde Python sessizce çalışıyor. Bütün bu havalı şeyleri duyduktan sonra içinizden "Tamam, ben de istiyorum, nereden başlayacağım" diye bir ses yükseliyordur. Harika, o zaman size bir Python ustası olmanın sırlarını açıklıyorum. Bakın, en önemli kısım burası. Öyle kendinize dev hedefler koyup strese girmeye hiç gerek yok. Her gün sadece on on beş dakika ayırmanız bile yeter de artar bile. Sonra sayı tahmin oyunu ya da taş kağıt makas gibi küçük, eğlenceli projelerle başlayın. Ve en önemlisi, hata yapmaktan sakın korkmayın. En profesyonel yazılımcılar bile her gün hata yapıyor. Unutmayın, internet size yardım etmek için can atan milyonlarca insan ve videoyla dolu. Bu yolda asla yalnız değilsiniz.
Artık her şeyi biliyorsunuz. Teoriyi geçtik, motivasyon tavan. Geriye sadece tek bir şey kalıyor. O ilk, o küçücük adımı atmak.
Unutmayın, bu sadece bir şeyler yazmayı öğrenmek değil. Bu, aklınızdaki fikirleri, hayallerinizi gerçeğe dönüştürebileceğiniz bir süper güç kazanmak demek. Kendi dünyanızı yaratabilir, hatta arkadaşlarınıza "ben kod yazıyorum ya" diye biraz hava bile atabilirsiniz.
Bu upuzun ve çok eğlenceli yolculuğa başlamak için ne en pahalı bilgisayara ne de onlarca kitaba ihtiyacınız var. Her şey küçücük, basit, tek bir adımla başlıyor. İşte ilk göreviniz bu. Ciddiyim, hemen şimdi bilgisayarınızı açın, bu tek satırı yazın ve Enter tuşuna basın. O an hissedeceğiniz o "vay be çalıştı" duygusu var ya, işte o, bu müthiş maceranın sadece başlangıcı olacak. Göreceksiniz, gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Hadi bakalım Coder takımı, macera sizi bekliyor.